Kanki Canbaz.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün züber yapacakmışız. Bir bölüm daha biter. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ali ve Derçi, ben kaçtım.
Onur Market'te dükkan sizin.
Onur Market'e gelince doldur gitsin sepete. Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese.
Kanki Canbaz.
Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün züber yapacakmışız. Ben de merak ediyorum züber. Bir sürü mesaj geldi. Ya Canbaz çok güzel yemekler yapıyorsun. Bir de züber yapsana diye. Bir araştırdım züber nedir diye. Harika yani. Biraz zahmetli gibi gözüküyor ama çok güzel. Özellikle hani diyet yapanların ve şeker hastalarının çok rahat tüketebileceği harika bir tatlı. Yapımı çok kolay. İşin özünde ne var? İşin özünde hurma var gençler. Hurmamız var. Hurma burada başrol oyuncusu olarak ön plana çıkıyor. Biz tabii ne yaptık? İki paket hurma aldık. İki paket hurma alma nedenimiz ne? Dedik ki hani kıvamı tutturamazsak en azından kıvamı tutturmak adına yedek hurmamız olsun. Ama hurmanın, evet hurmanın Züber'de başrol oyuncusu olduğunu söyledik. Bir detay var, onu göz ardı etmeyin. Normalde bakın hurmanın bu hale gelmesi gerekiyor. Hurmanın bu hale gelebilmesi için hurmanızı yaklaşık bakın sıcak suyla değil. Sıcak su değil, ılık suyla, öyle uzun süre de değil. Çok uzun süre o ılık suda bırakırsanız böyle bulamaç gibi oluyor hurma. Çekirdeğini çıkarmak kolay oluyor ama istediğiniz o yoğunluğu elde edemiyorsunuz. Ilık su en fazla 2 dakika, 2,5 dakika, hadi 3 dakika olsun. Suda beklettikten sonra hem o üstündeki kabuğunu soyuyorsunuz hem de çekirdeğini alıyorsunuz. Şekil bu. Sonrasında bir sürü malzeme görüyorsunuz şu anda. Masa böyle rengarenk. Neler var? Neler var? Bakın burada harika fındık kremamız var. Evet, fındık kremamız var. Bunu züberimizin içine koyacağız. Bir. İkincisi ne var? Çam fıstığı kremamız var. Onu da ayrı yapacağız. Efendime söyleyeyim. Balımız var. Bakın biraz böyle tatlı olsun dedik. Balımız var. Artı kakaomuz var. Artı keçi boynuzu unumuz var dostlar arkadaşlar. Bu da çok değerli bir mamul. Sonrasında en son aşamada artık o süsleme, tabağı böyle oluşturma zamanında neyimiz var abi? Hindistan cevizimiz var. Çok güzel.
Fındığımız var. Breh breh breh. Artı cevizimiz var. Ama en önemlisi buyurun çam fıstığımız var dostlar arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bira bismillah diyoruz. Züber yapıyoruz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Onur Market'in katkılarıyla Anlatılmaz Lezzetlerde mutfak sizin. Hafta sonları Kral FM'de şarkılar sizin. Onur Market kazandırmaya devam ediyor. Onur Market'te dükkanda sizin.
Onur Market'te dükkan sizin.
Efendim hemen hurmayla başlayacağız. Hemen hurmayla başlayacağız. Burada biraz teknolojiden yardım alacağım. Şöyle aleti hazırladım. Şimdi ilk etapta şöyle belirli bir ölçüde ne yapıyorum? Böyle suda beklettiğim, güzel ayıkladığım hurmalarımı şöyle güzel rondoydu değil mi bu Yasko? Heh, rondo. Şimdi biz teknolojik alet kullanmaya alışkın olmadığımız için bazen blenderla rondoyu karıştırabiliyorum. Mutfak robotuymuş bunun adı. Biz alışmışız abi, biz bakın görüyorsunuz. Uzay teknolojisi ve nanoteknolojisi <laughs> kullandığımız için böyle biz buna alışmışız ama bunu kullanacağım. Göreceksiniz. Efendime söyleyeyim. Bu biraz beni hani şey yapıyor, ne diyeyim? Kullansak mı, kullanmasak mı? Neden? Çünkü biz doğada yemek yapmaya alışkın olduğumuz için biraz böyle her şeyi hani kendi elimizle doğrayalım. Kendimiz efendime söyleyeyim hazırlayalım modunda oluyoruz. Hepsini atmayın. Atayım mı? Atayım mı Yasemin'cim be? Tamam be canım be. Hepsini attım içine. Şimdi hepsini attım. Tamam mı? Bak hepsi burada. Evet. Şimdi buna ne yapacağım abi? Buna ilk önce şu balımı ekleyeyim ben. Şu balımı ekleyeyim. Şuradan alayım. Hakan abi balım burada. Bak şimdi. Hurmama balımı ekliyorum abi. Evet. Bal hazır. Çok güzel. Baldan sonra kakao ekleyeceğim. Kakao. Şöyle bir kaşık, iki kaşık. Hadi buraya benden olsun şöyle. Tamam. Bu da hazır. Bu da hazır. Efendime söyleyeyim. Bir de ne ekleyeceğiz dedik hamurumuza? Keçi boynuzu unu ekleyeceğiz. Çok değerli ha. Aramızda kalsın. Çok değerli. Hakan abi. Bak çok değerli. Şöyle bir kaşık, özür dilerim. İki kaşık da bundan koyayım. Biraz daha mı koyayım Yasemin? Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Yeterli. Bu kıvamına göre bir ayar çekeriz. Şimdi olay aşk, sevgi, muhabbet. Şimdi burada başlıyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bre bre bre. Alışkın değiliz tabii. Son teknoloji ürünleri kullanmaya. Bir kalite kontrolü yapacağız. Bakalım. Şöyle. Bakalım. Ha güzel. Böyle bir bunu bir cırtlatacağız abi. Heh, evet. Şimdi bunu güzelce ne yapacağım? Fırfırtlayacağım abi. Hadi bakalım.
Hoşuma gitti ha. <laughs> Sanki Üsküp otobanındayız ha. Eyvallah. Efendim. O kabasını aldık. Şimdi biraz da inceltelim abi, inceltelim. Kıvamına bakacağım. Oo, güzel. Güzel ama biraz daha yapmam gerekiyor. Tamam, bence oldu. Oldu. Çok güzel oldu. Eyvallah. Efendime söyleyeyim. Şimdi ne yapacağım? Bu mamulü, evet bu mamulü hazırladığımız bu güzel hamuru arkadaşlar şöyle güzelce nereye alacağım? Şu kabıma alacağım arkadaşlar. Bu kabıma alacağım. Böyle bir doldurayım şunu bakalım şöyle. Yalnız çok yoğun oldu ha. Güzel oldu yani. Öyle güzelce şunun içine bir alayım şunu. Şöyle. Zaten istediğimiz de bu. Biraz böyle koyu koyu olması arkadaşlar. Neden? Çünkü bunları top top yapacağız. İçerisine de çok güzel böyle harici malzemeler koyacağız. Efendime söyleyeyim. Düşündüğümüz kıvama geldi. Evet. Düşündüğümüz kıvama geldi. Eyvallah. Eyvallah. Şimdi izin verirseniz ben şimdi şunu şöyle bir harmanlayayım. Harmanladıktan sonra şuraya küçük bir bakım yapayım. Bereket versin diyelim. Züber yapmaya devam edelim dostlar.
Bereket versin, bereket versin, bereket versin.
Kanki Canbaz.
Efendim güzel temizliğimi yaptım. Tekrar şöyle bir eksik güdük var mı şöyle bir gözden geçirdim. Evet, iyi gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Züber yapıyoruz. Züber dostlar arkadaşlar. Hurmamızı işte kattığımız balımızla, kattığımız ne dedik? Keçi boynuzu unumuzla artı kakaomuzla bu hale, bu şekle şemale getirdik. Biraz da dinlendirdik. Alet güzel. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi tabii bunları yuvarlayacağız. İçerisine şu gördüğümüz soslarımızdan takviye yapacağız ama bir de bunları bulamamız lazım. Züber'de kural oymuş. Ben de yeni yaptığım için öğreniyorum. Ben şimdi vazgeçemiyorum. Uzay teknolojisi, nanoteknolojiyle üretilmiş aletimden. Şimdi sizden bir müsaade isteyeceğim. Önce cevizlerimizi. Hadi bakalım şöyle cevizlerimizi bir güzelce ufalayalım. Güzelce bir kıvamına getirelim arkadaşlar. Evet. Bakalım. Bismillah. Bak bak bak. Mobilet ya. Evet bakıyorum. Biraz daha. Biraz daha.
Bakıyorum. Tamam. Cevizler hazır. Hakan abi. Cevizler hazır. Cevizler ne yapıyor? Şöyle şunu atalım. Cevizler yerini alıyor. Cevizler güzel. Böyle bir harmanlayacağım onu. Büyük taneler yukarıya gelsin. Heh, tamam. Şimdi sırada ne var? Sırada fındık var. Fındık. Fındıklarımızı da güzel aldım. Yapıştırıyorum. Evet. Çalışmaya devam. Ara sıra da böyle çalkala dediler. Ha, tamam. Tamam, ben de hazırım diyor fındıklar. Fındıklar da hazır. Fındıkları da malum. Oh. Güzel. Ne var? Çam fıstığımız var. Çam fıstığımızı da hemen şöyle bir ufalayalım. Çam fıstıklarım da ufalansın. Bakıyor. Oo, bak bak. Çok güzel oldu. Hemen bunu da şöyle attım. Dört farklı, evet, dört farklı züber yapacak Kanki Canbaz. Evet, gördüğünüz üzere züberlerimi yaparken eldiven kullanacağım arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra eldiven kullanıyor Kanki Canbaz. Şimdi ne yapıyorum abi? Aynı köfte yapar gibi. Şöyle elimi ısladım. Bakın elimi ısladım. Şöyle aldım hazırlamış olduğum hamurumu. Şöyle bir yuvarladım. Ah, güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi olay güzel Hakan abi bak. Görüyorsun, olay budur. Olay budur. Aynı köftemizi yapar gibi. Şimdi ne yapacağım abi? Şunu şöyle bir açacağım. Bak. Şöyle bir elimle açtım. Tamam mı? Açtım. Ne var demiştik? Çam fıstığı kremamız var. Fındık kremamız var. Şimdi bunları dayamaya, döşemeye, iç harcını, hadi ilkini ne yapalım? Çam fıstıklı yapalım. Şöyle aldım. Şöyle içine bıraktım. Heh. Şimdi sen burada dur. Şimdi ne yapacağım abi? Bunu güzel kapatacağım. Bak şöyle. Şöyle güzelce kapatacağım. Çam fıstığı kremamı içine alacağım. Bunu kapattım. Kapattım. Heh. Şimdi tekrar hafif su. Ondan sonra tekrar bunu yuvarlayacağım abi. Oh! Olay budur. Bak. Olay budur. Şimdi içinde çam fıstığı kreması var. Biz bunu neyle ödüllendirelim? Dışını çam fıstığıyla ödüllendirelim. Bakın şöyle. Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Ah. Al sana züber. Oldu mu? Oldu be. Oldu. Tamam. O zaman ne yapıyorum abi? Şöyle başlıyorum. Züberlerimi yapmaya fıtı fıtı yapıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bu da fındıklı olsun. Oh, bu da hazır. Devam ediyoruz efendim. Bu da hazır. Bu da hazır. Hadi bunu da Hindistan ceviziyle ödüllendirelim Hakan abi. Bak. Hindistan ceviziyle şöyle bunu ödüllendirelim. Evet, yapımı kolay. Malzemesi biraz düşündürüyor ama harbiden görüntü olarak güzel oluyor be. Hadi devam. Durmak yok. Hadi. Devam ediyoruz. Evet. Onu da aldım. Bastırdım. Evet. Böyle güzel. Bastırdım. Şimdi biraz fındık, biraz Antep. Züberlerimi tamamlıyorum. O tamamlanıyor. Kanki Canbaz sunumda sizlerle buluşuyor. Alevederçi diyor dostlar.
Onur Market'te dükkan sizin.
Eyvallah, eyvallah. Güzel bir haber aldık. Malum biz burada yanıyoruz ha dostlar. Yanıyoruz ha dostlar. Kolay bir yemek yaptık ama hatta bugün aramızda kalsın. Bugün hiç ocak kullanmadık, fırın kullanmadık, işte barbekümüzü kullanmadık, normal fırınımızı kullanmadık. Çok kolay, çok basit bir züber tatlısı yaptık. Neyden? Hurmadan ama yandık, bittik, tutuştuk. Havalar ısındı. Anladık ki buraya klima lazım. Bakalım inşallah bir şekil şemal yapacağız. Şöyle güzel klimamız da esmeye başladığı zaman şakır şakır barbekümüzü de yakacağız. Efendim taş öven fırınımızı da yakacağız. Durmaksızın makinalar çünkü bazen böyle acayip hareketler yapıyor. Ben bu kadar terliyorum, problem yaşıyorum, olmuyor. Onun için diyoruz ki şükürler olsun yine bir yemeğin sonuna geldik. Bugün hurmadan züber yaptık. Bol bol malzemos vardı. Harika oldu. Hakan abi bak şöyle döndüreyim sana azıcık bak. Bak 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 bak. Çeşit çeşit. Çeşit çeşit Hindistan cevizli. Efendime söyleyeyim çam fıstıklı, fındıklı, cevizli. Harika oldu. Hatta ben bunu tatmayacağım. Neden? Bu tabloyu hiç bozmayacağım. Az sonra sevgili Hakan çok güzel fotoğraflarını çekecek. Artık geri kalanlar aramızda kalsın. Biz löp löp götürdük. Bunlar kaldı. Bari bunları yemeyelim dedik. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden, yaşlarımızın yanaklarından öpüyoruz. Züber yaptık. Güzel oldu. Sağlıklı, besleyici, mükemmel bir tatlı. Diyet yapanlar artı özellikle şeker hastaları da rahat rahat yiyebilir diyelim. Çocuklara Çikolata yerine verebilirsiniz. Çok önemli. Evet, çocuklara verebilirsiniz. Biz ne diyelim? Onur Market'in katkılarıyla Anlatılmaz Lezzetler mutfağımızda mutfağımızı kullanarak güzel anlatılmaz lezzetleri sizlerle buluşturuyoruz. Hatamız varsa affola. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden, yaşlarımızın yanaklarından öptük. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Bir bölüm daha biter. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hep söylüyorum. Arasını unutuyorum ama Allah zorunuzu kolay eylesin. Ali ve Derçi, ben kaçtım.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Kanki Canbaz.